Savaş alanına hoş geldiniz. Katya'yı da uğurladık. Canlar, şöyle bir savaş alanında geriye doğru çıkalım. Arkadaşlar, e, elfler için en güzel bulabildiğim ve doğru çalışan model bu oldu. Kesinlikle Ku Klux Klan değil bu adamlar. Elf bunlar. E, cüceleri görüyorsunuz. Kızım şu an duyamıyorum bir tanem. Ne oldu? Efendim?
Em, dişlerimi koklar mısın?
Güzel kokuyor, evet. Hadi yürü. Bir şey yapacağım ben de burada. Arkadaşlar, e, cüceler gördüğünüz gibi ön saflarda orkları karşılamak için bekliyorlar.
Ne on dokuz mu olmuş usta?
Cücelerin ve elflerin komutanı Gimli ve Legolas en önde orkları karşılamak için hazır bekliyorlar. Cücelerin hemen arkasında yirmi binlik elf okçularını korumak için bekleyen elf muhafızları. Hemen arkalarındaysa elf okçuları. Onların da hemen arkasındaysa katapultları görüyorsunuz kuzen. Hilal şeklinde bir müdafaa pozisyonu almış bulunmakta cüceler ve elfler. Hemen uzaktan gelecek Aragorn'un bizzat önderlik ettiği Citadel muhafızları ordusuna kontrole gidiyoruz. Elf değil mi abi? Onlar elf abi. Vallahi elf. Görüyorsunuz kuzen Gondor. Gondor Citadel muhafızları. Komutanları nerede lan bunların? Aragorn ses ver amcık. Aragorn kayıp arkadaşlar. Burada bir yerdedir ya. Ya burada bir yerdedir abi. Ama vallahi Aragorn onları e, şey yapıyor, liderlik yapıyor. Haberiniz olsun. Orada bir yerde o da. Ve Rohan yine kanatlardan desteğe gelmek üzere pozisyonunu konuşlanmış. E, cücelerin şehrini korumak için tüm müttefiklik yemin etmiş durumda arkadaşlar. Madem hazır buraya da geldik, Rohan'dan önce şöyle bir Urukları gösterelim arkadaşlar. Orklara basan çocukları da bir saygıyla selamlıyoruz. En önde iki yüz bin Uruk mızraklısını görüyorsunuz. Lan nereye gittim amına koyayım, beni yukarı fırlattı. Niye yaptı lan bunu? Heh. Uruk mızraklıları arkadaşlar. Onların komutanlarını bulabilir miyim? Arıyorum hemen. Witch King ve dokuz Nazgül'ü onların komutanı olacak. Onları bulamıyorum şu an. Ortam biraz kalabalık, anlayış gösterin. Hemen orkların arka hattında Uruk Berserker'ları olması lazım. Uruk Berserker'ları. Onların hemen arkasında troller. Şu an bulamıyorum. Bu adamlar çok kalabalık amına koyayım. Heh, troller burada.
En arkada da Uruk kalkanlı piyade birlikleri. Sanırım trollerle aynı hizada olmalı Nazgüller. Onlara bir bakalım. Görüyorsunuz kuzen. Witch King'le beraber burayı sikmeye gelmişler çocuklar. Şakaları yok. Bunlar uçmuyor. Evet, yani kanka oğlum binek yok amına kodumun oyununda. Anlamadınız mı hala? Ya yine aynı muhabbet ya. Sikeceğim amına koyayım ha. Arkadaşlar ve de Theoden'in bizzat bizzat yönettiği Rohan kırk bin ordusuyla savaşımıza başladı. Theoden'i bulabilir miyim acaba? Theoden kuzen neredesin? Ya onu da hero olarak koydum amık. Ama bu kalabalıkta bulmak zor. Bir de tek kişiye kahpe. Theoden'e laf yok bu arada.
Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarra.
Theoden'i de görüyorsunuz kuzen. Ordularının başında. At yok abi, binek yok bu oyunda. Haberiniz olsun. Şimdi yüksek müsaadelerinizle savaş alanını tanıdıysanız arkadaşlar savaşa geçiyoruz.
Bir sikeceğim seni şimdi amına koyayım. yirmi satır alo yazmış. Bir sikeceğim var ya, ibreti alem olacaksın ha.
Herkese bol şans canlar. Amına koyayım.
Doğru anladıysam binek yok bu oyunda sanırım.
Savaş kötü bir şeydir abi. Cüceler hazır. Baru kazandı.
Ananı avradını. <laughs> Evet, ilk mücadele başladı arkadaşlar. Cücelerle Uruk-hai mızrakçıları birbirleriyle göğüs göğüse çarpışmaya başladılar. Herkese bol şans, keyifli seyirler. Cepheyi şöyle gözlemlemek gerekirse cüceler şu anda bölgelerini bırakıp direkt olarak ön safta çatışmaya başladılar ama cüceler için kahreden haber geldi. Çünkü şu anda cephenin ön hattında troller var. Ha siktir. Yapma. Cephenin diğer taraflarına bakacağım. Troller hizaya dizilmişler. Troller burayı çok hızlı yaratabilir. Şu anda elf okçularının kaçı çalışıyor ona bir bakacağız. Elf okçuların tamamı full kapasite çalışmıyor. Çünkü cüceler biraz hararetlenip ön tarafa doğru açıldılar konumlarını bırakıp. Cücelerin orta cephesi sert bir şekilde yarılabilir. Sağ kanatta da cüce baltacıları olması lazım yine. Burada Uruk-hai mızrakçılarıyla vuruşuyorlar. Baruk Azad! Dumenul! Peki Aragorn'un orduları yetişti mi? Aragorn'un orduları da arka taraftaki galiba Berserklerle karşılaştılar şu anda. Gondor. Gondor şu anda Ork ordusunu böldü. Aragorn'u göremiyorum. Berserkler burada. Şu anda buradaki hattı da görüyorsunuz. Cüce hattını bir tekrar gözlemlemeye gidiyorum. Uf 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 uf. Cücenin orta hattı yarıldı. Cüce orta hattı yarıldı. Ok yağmuruna tabi tutuluyor şu anda troller. Onların da sınavı bu çocuklar. Şu anda cüce orta hattı yarıldı ve orta hattan ikiye doğru bölünen trolleri görüyorsunuz. Düşen troller de var. Hala ayakta olan troller de var. Cüce orta hattı tamamen bitmek üzere. Arka hatta elfler duruyor. Cüceler hala bir direniş gösteriyor. Peki Rohan yetişir mi?
Artık manevralara başlamış uruklar. Cücelerin etrafı sarılıyor. Gözler Rohan'da. Gözler Rohan'ı arıyor. Rohan da inmiş durumda. Hala geliyorlar desteğe Rohan. Theoden en önde. Karşılaşmışlar Berserker'larla. Rohan'ın işi zor. Berserker'lar sağlam. Buradaki cepheyi de görüyorsunuz kuzen. Buradaki desteğin önü açılır mı bilmiyorum. Müziği biraz kısacağım. Sayıları göstermiyorum. Zevkli bir savaş olması dileğiyle hattı görüyorsunuz. Şu anda hat. Orklar desteğe gidiyor arkadaşlar şu anda. Uruk piyadeleri. Durum iyi gözükmüyor bu tarafta. Peki elflere ne olacak?
Çok konuşma, ananı sikerim. Duydun mu? Hatta seni bulurum.
Şu anda elf okçuları ok yağmuru yağdırmaya devam ediyor ve şu anda elflerin orta hattına doğru berserkerlar ve uruk mızrakçıları ilerliyor arkadaşlar.
Bulurum.
Onları karşılayanlar ağır zırhlı elf Ku Klux Klan olacak. Yavaştan mancılıkların çalışması lazım full kapasite. Yoksa üzücü haberler gelecek. Savaş alanı arkadaşlar şu anda üç kanada bölünmüş durumda. Orta kanatta cücelerin erimesiyle artık elflerin daha center'daki, merkezdeki bölüğüne doğru yönelmiş orkları görüyorsunuz. Sağ kanatta ise Gondor'un destek birliklerinin ork berserkerlarıyla kapışmasını ve desteğe gelme mücadelesini görüyorsunuz. Sol kanatta da, en üst sol kanatta da Rohanlıların Theoden önderliğinde desteğe gelme çabasını görüyorsunuz. Burada Gondorlular iyi bir iş çeviriyor'ya benziyor. Çok kayıp görmüyorum. Çok Gondorlu kayıp, Gon, gah, gah, Gondorlu kaybı görmüyorum. Ama bir yandan da flank yiyorlar. Sanırım artık yavaştan orta hatta elflere doğru basmaya başladı orklar. Cüceler temizlenmiş olabilir. Temizlenmediyse de ufak cüce grupları kalmıştır. Evet, büyük flank başladı. Elflerin etrafı sarılıyor şu anda. Mancılıklara yöneldiler direkt orklar. Durum vahim. Bu durum engellenmezse vahim. Kanatlardan şu anda abi yüklenmeye başladılar elflerin o tarafa doğru. Okçular bir nebze geri çekildi. Okçular görün kuzen. Oyunu görüyorlar mı? Büyük oyunu okçular görüyorlar mı? Sanmıyorum. Lanet troller hala aktif. Bunlara bir önlem alması gerekiyor katapultların. Hedeflerini iyi seçmeleri lazım. Elfler şu anda bir direniş gösteriyorlar. Ok yağmurunu görüyorsunuz. Rohan ne alemde? Burada da bir flank başladı.
Rohan'ın durumu iyi değil. Rohan'ın durumu iyi değil kuzen. Rohan'a oyunlar oynanıyor. Rohan'a büyük oyunlar oynanıyor. Operasyon çekiliyor. Theoden'i galiba kaybettik. Rohan atları yarılmış. Küçük gruplar halinde pocket pocket yapıp onları yiyorlar. Ama hala burada büyük bir Rohan hattı var. Burada da Rohan güçlü. Erken konuştum. Rohan da kendi savaş alanının sol kanadını tutuyor gibi gözüküyor. Hatta burada kendi Ali Cengiz oyunlarını çeviriyor. Theoden düştü mü bilmiyorum. Erken ve yanlış konuşmuş olabilirim. Rohan da burada bir Ali Cengiz oyunu yapıyor. Ana hatta geri döneceğim. Destek birliği olmak için çok erken Rohan için şu anda. Elfler dayanabilecek misiniz aslanım? Yorumlamak çok zor. Şu anda yalnız katapultlara yöneldilerse iş erken biter. Katapultlar düşerse insanlık erken düşer. Müttefiklik erken düşer. Orklar şu an bir Ali Cengiz şeyine kalkıştılar. Ali Cengiz manevrasındalar. Pocket'a kalkıştılar. Yemeye çalışıyorlar. Elfleri yemeye çalışıyorlar.
Dakika.
Görüyorsunuz Ku Klux Klan versus Orklar. Peki Gondor'un durumu nedir? Gondor desteğe gelebilecek mi? Gondor! Ses ver Oros. Gondor kendi kanadını bitirmiş gözüküyor çocuklar. Gondor şu anda yüzleştiği bölükleri yemekle meşgul.
on altı aylar.
Berserker'ları yiyorlar. Aragorn'u göremiyorum. Ölmüş olabilir. Buradaki hatta yalnız zayıflıklar da var. Dengeli gözüküyor. Sayıları da açıp kendi heyecanımı da kaçırmak istemiyorum. Aragorn'u şimdiden ölü olarak düşünmemiz muhtemel. Muhtemelen Legolas ve Gimli'yi de kaybettik. Sevdalılarına bir O yedi. Şu an yalnız çok feci flanke kalkışıldı. Elf orta hattı da yavaş yavaş inceliyor. Üstüne sağdan ve soldan Ork Ali Cengiz oyunuyla karşı karşıyayız. Orkların peki Ali Cengiz oyunu çeken tayfa kim? Biraz karma, Berserker'lar, zırhlılar, Uruk-hai'ler. üç Division'da ayrı şekilde şu anda gördüğünüz gibi okçuları, elf okçularını eritmeye başladılar. Elfler yavaş yavaş daralıyor. Zaman daralıyor çocuklar.
Orta hatta durum kötü. Ya desteğe gelinir ya da bu insanlık ölür. Cüceler bitti. Cücelere bir O yedi. Rohan'ın durumunu kontrole gidiyorum hemen. Rohan da burada kendi savaşını veriyor. Burada muvakkak olan muvakkak muvakkak olanlar Rohan mı? Uruklar mı? Burada çok çetin bir savaş var. Her yerde vuruşuluyor ama burada galiba Rohan düşecek. Theoden'i kaybettik. Rohan burada düşecek. Son direnişini yapıyor. Şu anda elflerin tek umudu Gondor yardımı. Oraya döneceğim.
Paramı geri istiyorum.
Ölüm tepelerini görüyorsunuz. Ceset tepelerini görüyorsunuz. Burada elfleri yemeye başladılar abi. Elfleri yemeye başladılar. Umarım Gondor yetişir. Artık elf piyadesi kalmadı. Elf okçuları ve katapultlara yönelmiş durumda orklar. Ama ork orta hattı da bitmiş gibi gözüküyor. Sağ ve sol kanatta yoğunlukta daha çok.
Elfler son tepe direnişini yapıyorlar. Tepeyi terk etmiyorlar. Gondor versus bu kadar ork arkadaşlar. Evet, şu anda Gondor'a doğru yönelmiş bazı birlikler var ve Gondor'da karşılaştı şu an. Uruklarla. Uf, uçarak girdi Gondorlular. Aragorn'u göremiyorum. Zor gözüküyor. Zor gözüküyor.
Yanlara gidiyorlar sürekli. Yani buralarda bir tutulabilir bir hat yaratabilseniz belki bir şey yapabilir Gondor ama çok küçük küçük adam sayılarıyla gidiyorlar ve çok kalabalık orklar ya. Bilmiyorum. Orta atama çok ümitlendirici. Burada düzenli bir sikiş var. Gondor alır bence chat ya. Sayıları öğrenmek ister misiniz? İyi kesiyor la Gondorlular bu arada. Yani biraz hızlı gelebilselermiş, cüceler biraz dayanabilseymiş, farklı bir şey izliyor olabilirmişiz. dokuz yüz Gondorlu kaldı arkadaşlar. yetmiş bin ork kaldı. üç yüz yetmiş beş bin ork öldürüldü. yüz elli bin müttefiklik askeri öldürüldü. Cüceleri tekleyenler bu arada trollerdi aga. Bu arada insanlık neredeyse iki katından fazlasını kesmiş abi. Neredeyse değil. İnsanlık yüz elli k, orklar dört yüz elli k falan. üç yüz yetmiş altı k öldürmüş oğlum insanlık. Troller işini yapıp öldü abi. Cüceleri temizlediler. Cücelerin de canı sekiz yüz falandı bak. Mesela Berserker'ın canı sekiz yüz. Bir Uruk-hai mızrakçısı alamıyorum ki, Berserker geliyor amına koyayım. Alabildim mi? Yine Berserker. Aa, oyun döndü, oyun döndü. Müzik geldi, oyun döndü. Aynen. Canlar. Kazanan orklar, tebrik ederim.